Bir gündem haberi de Akşener'in istifası. Seçimdeki başarısızlıklarından dolayı sürekli parti içi tartışma yaşıyorlarmış. Bunun üzerine de Akşener resti çekiyor ve istifa ediyorum diyor, gidiyor. Tabii kimse başkan olmak istemediği için zorla istifasını engelliyorlar ve kendisi de diyor ki kongre toplayacağım ve bu kongrede de aday olmayacağım. Ancak partinin diğer üyelerine sorulduğunda aday olacak başka kimsenin olmayacağını ve Meral Akşener'in başkaları tarafından da olsa tekrardan aday gösterileceğini ve büyük ihtimalle partinin Meral Akşener'in üzerinde kalacağını tekrardan <laughs> söylüyor. Seçimdeki başarısızlığın sorumluluğu bana ait demiş. Bence sana ait değil. C H P Muharrem İnce'yi çıkardıktan sonra pek bir şansın kalmamıştı zaten. O noktada yapabilecek pek bir şeyin yoktu. Bunu bekliyordum ben. Şu sebepten dolayı bazı İYİ Partililer çıkıp iktidara göz kırpmışlar. Bunu biliyor musunuz bu olayı? Bak ona da bakalım kimmiş diyen. Meral Akşener değil de üyelerinden birisinin bir sözüydü. AK Parti M H P'ye muhtaç değil, gerekirse biz de yardımcı oluruz <laughs> şeklinde. Bunun daha nazikçesini tabii söylemişti. Hatta o aralar M H P'lilerle böyle bir mecliste kucaklaşmalar falan vardı. O da yine krize yol açmıştı. Bunun üzerine bu tür şeyler yaşanacağını tahmin etmiştim. Büyük ihtimalle partinin içinde ya işte adamlar iktidar, biz de onların yanına yanaşalım diyen kişiler var. Bir de başta bir kadın olduğunu görünce daha da bastırmışlardır. Farkında mısınız bilmiyorum. Büyük ihtimalle farkındasınızdır. İnsanlara kime oy vereceklerini sorduğumda C H P İnce'yi aday göstermeden önce seyircilerimin büyük çoğunluğu İYİ Parti diyordu. Neden? Sebebi yani birincisi yeni olması. <laughs> Biliyorsunuz yeni olduğu zaman bunlardan iyi bir şey çıkabilir şeklinde umut dünyası mantığıyla sempati duyabiliyorsunuz. Bir, ikincisi de hem sağın hem solun oyunu alabilecek potansiyelde olması ki seçimleri karşılaştırdığımız zaman A K P'nin kaybettiği oyların İYİ Parti'ye gittiği gözüküyor. Bilmiyorum ben mi yanılıyorum. Sonuçta umarım kapatmazlar partiyi. Bence faydalı bir iş yapıyor. En azından demiştik ya, Demokratlar ve Republicanlar diye iki grup oluştu artık. İYİ Parti bunun dışında hala daha. Umarım da içine girmez. Ve umarım işte siz M H P'ye kalmadınız, biz de yardımcı oluruz <laughs> şeklinde açıklamalar yapmazlar artık. Maalesef bazen böyle oluyor. Sen iyi oynasan da senin kaderini İngiltere-Senegal maçının sonucu belirliyor.